Hemen Hikmet Şahin Köprülü Kavşak'tan Bursa istikametine yüz metrede.
Açın, işi olmayan açılsın.
Arkadaşlar basın hariç şu tarafa geçelim.
Haydi işi olmayanlar yolda durmasın.
Abi, abi.
Abi şurayı açın lütfen ya. Gel gel. Abi şöyle bir geçer misiniz? Memur Bey. Aha.
Abi, sabitlemeyi yaparız. Hızlıca alalım. Bir, iki,
O ne taraf?
Ayak burada, ayak
Tamam, dön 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 dön. Arabayı tutun, sallanma. Yolda durmayın ya. Yolda durma kardeşim, gel bu tarafa ya.
Abi.
Bekle, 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 bekle.
Abi.
Biraz ayak dönüyor.
Abi, abi yardımcı olsun. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Şey, malzeme. Malzemeyi toparladım. Abi yavaş. Yavaş. Gel.
Sürücüsü nerede? Sürücüsü. Abicim büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle Yavuz.
Millet sizden daha basın ha. Vallahi billahi ya. Abi.
Abi alacağım. He? Alacağım hemen.
Şey mi? Şoförünün nasıl? Şoförünün. Tır şoförü şurada. Biraz bekle, ben senin yanına götüreceğim. Hiç isim, hiçbir şey yok.
Ben geçtim. Muhtarlık yanı Gazete Muhtarlık yanı.